iki bin on iki olmasına rağmen hala güncel bir tasarımıyla karşımıza çıkıyor. Üstünde iki yüz beş elli beş on altı jantlarla birlikte geliyor. Tabii bu jant normalde ikon olarak gelmiyor. Bunu ben harici olarak aldım. Onun yanında tabii ki de arabayla aynı renk kırmızı sibop kapağını da eksik etmedim. Büyük ihtimal bir on beş beygir falan bu arabaya kazandırdı. Yüksek bir güç artışı sağladı benim için. Ardından vazgeçilmez olan arabacılar için yarasa ayna kapağını hiçbir şekilde unutmadım. Bunu zaten videolarını Clio modifiye ediyorum serisinde paylaşmıştım. Orada izleyenler biliyor zaten. Yarasa ayna kapağı da bu şekilde. Öyle bir yapıştırdım ki bunu hiçbir şekilde çıkmıyor. Bir ara çıkartmaya çalıştım. Komple aynayla birlikte geliyor. Bu artık bu arabanın bir parçası oldu. Yapacak hiçbir şey yok. Kendisi ikon paket olduğu için tuşlarımız burada. Arabayı buradan kilidini açabiliyoruz veya kilitleyebiliyoruz. Onun dışında Clio'nun kendi söylediklerine göre tek kapı kup formu. Arka kapının kolu burada değil, burada. Burada benim yapmadığım ama önceki sahibinin yaptığı bir şey var. Burada normalde kırmızı spoiler devam ediyor, tavanla birlikte geliyor. Önceki sahibi burada bir siyah kaplama yapmış. E, ben güzel olduğunu düşünüyorum. Çıkartmadım hiçbir şekilde. Hala da duruyor. Hem de korumuş oluyor. Oradaki plastik çünkü orası altındaki. Yine ikonla birlikte alt difüzörün parlak, böyle piyano bilek diyeyim, e, siyah bir şekilde geliyor ve bu oldukça arkadan baktığın zaman e, sportif gösteriyor ve oraya dikkat çekiyor yani. Gerçekten güzel oluyor. Bu yeni Clio'larda bile yok. Ben hiç sevmiyorum. Bu kasa zaten en sportif, en yakışıklı Clio'lardan biri bence. Bagajına geldiğimiz zaman oldukça küçük. Bir süper spor arabaları aratmayacak küçücük bir bagajı var. Yani bir valiz koyduğunuz zaman bir sırt çantası falan koyabiliyorsunuz. Yeterli mi? Değil. Bence değil. Bence bagajı işte yeterli değil. E, ama yapmışlar. Arka bölümü bence hiçbir şekilde yok. E, hiçbir şekilde mesela arkaya oturamıyorum bu arabada. Aslında bu araba ben her zaman söylüyorum tek kapı olması gerekiyormuş. Dört kapı yapmış Renault. Yani buraya hiçbir şekilde oturamıyorsunuz. Ben oturduğum zaman gördüğünüz gibi bacaklarım buraya sıkışıyor. Hani tavan mavan hiçbir şekilde yok. Kafam komple tavana değiyor. Tamam, ön koltuk bana göre ayarlı ama gerçekten hiçbir şekilde sığılmıyor. Yani bu arabada arka diye bir şey yok. Yani arka cidden çok kötü. Ayrıca burada manuel çevirmeli açmamız burada. E, bu aslında ikon paket ama iki bin on ikide bazıları Türkiye paketi olarak daha tasarruflu olsun diye arka tarafı manuel yapmışlar. Ama ilk seri, yani ilk jenerasyonda bazılarına böyle denk geliyor. Bana da böylesi denk geldi. Arka taraf manuel o yüzden. İç tarafa geldiğimiz zaman güzel iç kırmızı döşemeleriyle bizi karşılıyor.
Evet, kırmızı döşemeleriyle hala günümüzdeki otomobillere bile meydan okuyor. Yaşını düşünürsek oldukça verimli, güzel bir ekranı var. Aynı zamanda ikon paket olmasından dolayı park sensörü, eko modu, manuel olmasına rağmen stop startı bile mevcut.
beş ileri manuel bir şanzımana sahip.
E, yeter mi? Yetmiyor. Vitesi bence yeterli değil. Hani altı ileri olsa uzun yolda daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben kendi kullanıcı olarak yorumumu yapıyorum. beş ileri olduğu için e, araba bitiyor. Yani zaten iki bin devir sabit gideyim diyorsunuz. Trafiğin ve çevrenin hızına hiçbir şekilde uyamıyorsunuz. Çünkü çok yavaş kalıyor. Bir altı vites buna lazım yani. Ama bunun otomatiklerinde altı ileri geliyor diye biliyorum. Ama bu manuel beş ileri direkt. doksan beygir bir beş dizel zaten. Renault'un ünlü ödüllü motoru.
Şimdi hep birlikte bu ödüllü motorun sıfır yüz denemesine bir bakalım.
Tekrardan öne geçtiğimiz zaman burada yine benim Clio modifiye ediyorum serilerinin en çok izlenen videolarından yeni, yeni Renault logosuna çevirme sticker'ı aslında bu. Tabii çok benzemiyor ama yine de güzel böyle bir sportif değişik bir şey. Bunu bazen söktüm, çok e, yalın geldi bana. O yüzden geri satın alıp geri taktım bunu. Yine arabamız Clio ikon olduğu için gündüz ledleri burada ve aynı zamanda sis farlarının etrafında böyle bir krom nikelaj var. Ki bu genel olarak e, ikon paketlerde şununla birlikte aynı şekilde geliyor. E, sadece ikonlar da var. Taçlarda da bu geliyor. Ama arka bagaj açısındaki krom parça gelmiyor. O sadece ikonlara özel bir şey. Aynı zamanda gündüz ledlerimiz de burada. Joy paketlerde zaten olmuyor gündüz ledi. Arabanın genel tasarımından bahsedeceksem en çok hoşuma giden şeylerden biri bu far. Gerçekten çok agresif olduğunu düşünüyorum. Yani Clio'nun ben bu farını çok seviyorum, far tasarımını. Keşke bununla devam etselerdi ama ya bunun sonraki kasalarında falan ben açıkçası far tasarımını hiç beğenmiyorum. Bu gerçekten büyük ve çok agresif, çok güzel bir far. iki bin on dörtten sonra makyajlı kasalarında, ikon paketlerinde bu led olarak geliyor.